Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey Rahman ve Rahim olan Yüce Allah'ım, mülk senin, nimet senin, bütün bunlarda eşin ve ortağın yoktur senin. Biz ancak sana kulluk eder, ibadet eder, ancak senden yardım dileriz. Bizleri kulluğunda daim ve kaim eyle ya Rabbi. Habibi Kibriya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selamlarımızı sunuyoruz. Ruhu pakini cümlemizden hoşnut ve razı eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, senin rızan için kesilen bu kurban amelini kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Bu kardeşlerimizin niyetini sen kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ey Rahman ve Rahim olan Yüce Allah'ım, yeni eğitim öğretim dönemini öğrencilerimiz hakkında, velilerimiz hakkında, öğretmenlerimiz hakkında, vatanımız ve milletimiz hakkında, onları evlerinden okula götürüp getiren bu servis işini yapan kardeşlerimiz hakkında hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbel Alemin, bu kardeşlerimizin gidiş ve gelişlerini hayırlı ve mübarek eyle. Sen kolay eyle. Her türlü beladan, kazadan hıfzı himaye eyle ya Rabbi. Ticaretlerini ticareten lentebur sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Sen çalışma gayreti nasip ve lütfeyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin.